2 yıldan fazladır takip ettiğimiz bir projeydi. Allah'a hamdolsun. İhalesi 7 Ekim'de. Bugün de onun için hem elektrikçiler odamızı ziyaret ettim hem de paylaştım o gururu, o mutluluğu. Türkiye'de söylediğin gibi 4 ilde elektrik teknisyenlerinin, hatta elektrik mühendislerinin eğitim alarak daha üst bir görev yapabilmek için sahip oldukları bir belge var. O belge için açılıyor kurs. Beşincisini tüm bölgemize, yani Adana'ya, Antep'e, Kayseri'ye, Malatya'ya, Adıyaman'a, Urfa'ya hepsine birden hitap edecek bir merkezi 2 yıldır Sayın Bakan nezdinde takip ediyor idik. EÜH Genel Müdürümüz, TEDAŞ Genel Müdürümüz büyük destek verdiler. Eski TEDAŞ merkezinde gerekli yatırımlar, yeni yatırımlar yapılacak ve inşallah önümüzdeki yıl sonu bu faaliyete geçecek. Bu EKART kursları 5 haftalık süren bir kurs. 200 kişi katılıyor. Yani ortalama bizim hesabımıza göre yılda 5000 konaklamanın ekstradan bu şehre gireceği bir yatırım. Özel bir yatırım, bölge illerinin de olmayan bir yatırım. Bu anlamda ben çok önemsiyordum. Bu konuda Elektrikçiler Odası Başkanımız Bahattin Bey 2 sene önce bu konuyu bana taşımıştı. Bunu takip edelim, bize böyle bir merkeze kazandırın. Hem şehrin ihtiyacı var, hem meslek mensuplarının ihtiyacı var demişti. Ama çok kolay olmuyor tabii bu işleri realize etmek. Sayın Bakan'ın, Fatih Dönmez'in yakın ilgi ve alakasına rağmen ancak bugünlerde işte ihalesini yaptırabildik. Bugün de dediğiniz gibi ben de o sevincimizi gittik paylaştık meslek mensuplarıyla ve paylaştım. İlimize, şehrimize hayırlı olsun diyorum.